Geçtiğimiz bu aylar içerisinde, bu günler içerisinde, bu yıl içerisinde ne yaptığımızı, nasıl yönettiğimizi, Türkiye'ye dair umutlarımızı, hayallerimizi değil yaptıklarımızı paylaşırken bununla birlikte de 2023 sürecinde 2028'e Türkiye yüzyılı anlamında Türkiye'yi nereye götüreceğimize dair planlarımızı, projelerimizi, programlarımızı da İstanbul hemşehrilerimizle, vatandaşlarımızla paylaşacağız. Şunun altını sürekli biz çiziyoruz. Diyoruz ki İstanbul'un sosyolojisi Recep Tayyip Erdoğan diyor. İstanbul'un sosyolojisi AK Parti'den yanadır diye bunu sürekli söylüyoruz. Bunu bundan önceki yıllardan hareketle aldığımız oy oranları ve verilerden hareketle söylüyoruz. Bunu bugüne kadar Ramazan ayı içerisinde son 10 günde de yaptığımız saha çalışmaları itibariyle söylüyoruz. Bunu birazdan yine Esenyurt'ta ve diğer iki ilçemizde başlatacağımız 100 bin hanemizle, 100 bin İstanbullu haneyle selamlaşacağımız, kucaklaşacağımız programda da göreceğiz. O gördüğümüzü de şimdiden ifade etmiş oluyoruz. Yani İstanbul'u 14 Mayıs seçimlerinde de yine AK Parti diyecek, yine Recep Tayyip Erdoğan diyecek. Bunun altını efendim gözümüzle de gönlümüzle de yaptığımız araştırmalarda da bunu görüyoruz. Çünkü milletimiz Türkiye'nin daha da gelişmesini, daha da büyümesini, Türkiye yüzyılı olarak ifade ettiğimiz efendim ekonomiden, sağlıktan, savunmadan, sanayiden, özgürlükten, hürriyete kadar her alandaki gelişmelerin devamına dair tavrını koymuştur. Şu soruyu sürekli sorduk bundan önce, bir aydır sormuyorduk. Ama bugün tekrar soruyorum. Artık Millet İttifakı'nın adayı belli olduğu için diyorum ki Millet İttifakı hangi konuda anlaştığını milletimize ifade etmek zorundadır. Mesela bir deprem geçirdik. Millet İttifakı paydaşlarının bazıları diyor ki niçin bu kadar erken kalıcı konut temelleri atıyorsunuz diyor. Başkaları da çıkıp diyor ki Tayyip Erdoğan bir sene yapacağım diyormuş. Ben daha erken yaparım diyor. Öbürü de aynı gün efendim temel konutlarını niçin atıyorsunuz diyor. Bir tanesi çıkıyor diyor ki Diyaneti kapatacağım. Öbürü başka bir şey söylüyor. Birisi çıkıp diyor ki Suriye'deki operasyonlara son verip askerlerimizi geri çekeceğim. Öbürü başka bir şey söylüyor. Birisi çıkıp diyor ki SİHA'ları kapatacağım. Öbürü başka bir şey söylüyor. Birisi çıkıp diyor ki Türkiye'nin nükleer enerji santralini kapatacağım. Öbürü başka bir şey söylüyor. Bu listeyi uzatmak mümkün kıymetli kardeşlerim. Ama bu listenin üzerine iki tane cümle Millet İttifakı'nın politikasını ya da iki şeyle spotla ben ifade ediyorum. Bir, Yaygarayla başarılı olacaklarını zannetme tarzı ve tavrını görüyoruz. İki, süslenmiş beceriksizlik diyorum buna. Neden bunu söylüyorum? Çünkü ülkenin gerçekleri, milletimizin ihtiyaçlarıyla geleceğe dair yapılması gerekene dair somut, elle tutulur, gözle görülür hizmetlere dönük karşıtlıklarından dolayı bunu söylüyoruz ve ifade ediyoruz. Bu rakamları, efendim bu bilgileri vatandaşlarımızla da zaman zaman paylaşacağız. İstanbul özelinde olan konuları da paylaşacağız. Onun için söylüyoruz, Türkiye'nin olması için gayret edenlerle solması için gayret edenler arasında bir 14 Mayıs yarışını hep beraber göreceğiz. Ama bizler AK Parti olarak 20 yıldır yaptığımız gibi bundan sonra da bugün burada ilk adımını toplu olarak gösterdiğimiz gibi İstanbul'daki 16 milyon hemşehrimizle ve kardeşimizle, İstanbul'daki 4,5 milyon hanemizle, İstanbul'daki 3 milyona yakın iş yerimizde yine birlikte olacağız, gönül gönüle olacağız. Türkiye sevdamızı, İstanbul sevdamızı, Türkiye'yi nereye getirdiğimizi, nereye götüreceğimizi, İstanbul'a dair neler yaptığımızı, bundan sonra da neler yapacaklarımızın hepsini kendileriyle, kıymetli vatandaşlarımızla ve kardeşlerimize paylaşacağız. Burada bu seçim çalışması sürecinde bundan önce de ifade ettiğim gibi şunun altını tekrar çizerek söylemek istiyorum. Bu bir demokrasi yarışıdır. Milletimizin hakemliğine başvurma yarışıdır. Bu yarışı demokrasinin, hukukun, kardeşliğin, birlikteliğin, efendim ve dayanışmanın ötesine çıkararak farklı manipülatif yöntemlerle bu bahsettiğim kavramları, bu bahsettiğim efendim ortamı değiştirecek ve bozacak veya zedeleyecek adımlara tevessül edilmemesi gerektiğinin altını sık sık çiziyoruz. Ne dikkatli cahilliktir ki eskilerin tabiriyle kıymetli kardeşlerim, değerli basın mensupları, son bir aydır gerek televizyonlarda, gerek dijital evrende, sosyal medyada, gerek basılı ve yazılı medyada görüyoruz ki efendim bazı Millet İttifakı paydaşlarını destekleyen akademisyen, siyasiler, milletvekilleri, bazı gazetecilerin dili ve üslupları ötekileştirici, nefret söylemini dikkat edici, tehdit edici, efendim dışlayıcı, milletimizin bir arada ve beraber olmasını sağlayan bazı değerlerimizin aşınmasına dönük ifadeler var. Biz bugüne kadar olduğu gibi öyle yargılanmaktan bahsedip, kafa kesmekten bahsedip insanların hayat hakkını konuşacak kadar basitleşenlere yine biz kardeş olduğumuzu hatırlatacağız. Yine bu nefreti sevgi efendim şeyiyle, sevgi efendim merhamet ve sevgi yaklaşımıyla da karşılık vereceğimizi ve o ateşi de söndüreceğimizi buradan ifade etmek istiyorum. Bu da 14 Mayıs'ta gerçekleşecek olan Demokrasi Bayramı'nın şimdiden hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Yine yeniden Cumhurbaşkanımızın başkanlığıyla neticelenecek. Bunu biliyoruz ve inanıyoruz. Bunu en güzel bir şekilde de bu çalışma sürecinde de göstereceğiz. Ve her zamanki sloganımızla sözlerimi tamamlamak istiyorum. 20 yıldır olduğu gibi 14 Mayıs seçimlerinde de öyle bir kazanacağız ki herkes kazanacak. Hiç kimse kaybetmeyecek. Türkiye kazanacak, Türkiye yüzyılı kurulacak diyorum. Küresel güç olma yolundaki Türkiye'nin önüne çıkan engeller tek tek aşılacak ve bu badireler geçilecek diyorum. Tekrar bu vesileyle bu programa katılan tüm teşkilat mensuplarımıza teşekkür ediyorum. Birazdan Esenyurt'umuzun sokaklarına ve mahallelerine dağılacağız. Burada milletvekillerimiz var, ilçe başkanlarımız var, gençlik başkanımız, kadın kolu başkanımız, il, ilçe yönetiminden, üç kademeden kardeşlerimiz. Hepsine hoş geldiniz diyorum. Esenyurt'umuzla kucaklaşmak için birazdan programımıza başlayacağız. İnşallah 14 Mayıs seçimlerinde de Esenyurt'ta binamızın önünde hep beraber basın mensuplarımızla da kutlamamızı birlikte gerçekleştireceğiz diyorum. Hepinize katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum.